Öncelikle geçmiş olsun Orhan kardeşim. Soğuktan domatesler etkilenmiş.
Yani sobanın dibindekiler şey, o girişte gene ona keza.
Kolay gelsin.
Yani fidenin tanesi olmuş 2 lira 3 lira. Yani bilmiyorum ne yapacağız yani.
Ya mutlaka destek, devletin desteklerinin daha fazla size verilmesi en doğru olanı diye düşünüyoruz.
Ya gelsinler yerinde tespit yapsınlar yani bu vatandaş ne yapıyor, ne yapmıyor kardeşim yani bu gübreyi neyine yapıyor, neyine yapmıyor bilmiyorum yani nasıl olacak bu de yukarıdan ara bu davulun sesi hoş geliyor.
Evet, gübre alamıyorsunuz.
Gübre alamıyoruz yani işte beklemedeyiz yani.
1 lira diyorlar. 1 lira diyor.
Anladım.
1 lira diyorlar.
Gübre alamıyorsunuz. Zaten pompayla su basıp suluyorsunuz.
Tabii tabii.
Elektriği çok pahalandırdılar.
Naylon zaten naylon oldu gitti yani.
Oho.
55 liranın üstüne çıktı naylon. Dolayısıyla madem ki bu kadar maliyet artışı var, destek arttırılmalı. Siz zarar etmeden üretiminize devam etmelisiniz.
Ya arkadaş yani bugün ben bunu ekmezsem, yarın o ekmezse, bu ekmezse ne olacak? Dışarıdan gelecek.
He.
Dışarıdan sana bir gün verecek, iki gün verecek.
10 lira. Ha.
Senin çiftçin bittikten sonra o zaman adam arttıracak. Sen geri döneceksin, çiftçi arayacaksın. Çiftçiyi nerede bulacaksın ki?
Bulamaz.
Evet, yani aslında gerçekten size teşekkür etmesi lazım bu ülkeyi yönetenlerin.
Yani ya abi yani şimdi
Bu kadar imkansızlıklarla siz üretim yapmaya çalışıyorsunuz. Elinizden geldiği kadar emek edip bu ürünü yetiştirmeye çalışıyorsunuz ama maalesef gübre fiyatı çok yüksek, ilaçların fiyatı çok yüksek, elektrik, mazot, benzin fiyatı çok yüksek. Siz ürettiğinizden zarar ediyorsunuz. Üretimden de uzaklaşmaya çalışıyorsunuz.
herhalde yani Sayın Vekilim zaten hep acabayla gidiyoruz.
Anladım.
Acabayla gidiyoruz. Acaba bu sene nasıl olur? Bir topluyoruz.
Vekilim burada hep şeydi. Zepseci bir tane kalmadı. Bitti.
O gün portakalı topladım.
2-3 kişi kaldı.
O gün portakalı topladım. Bir hayalle gidiyorum şeye, hale.
Hale.
Adam ya böyle adam ya dalga geçer gibi fiyat veriyor ya.
Evet.
Yazık günah yani ya. Vallahi yazık günah ya.
Evet.
İnsanın zoruna gidiyor yani ya.
Yani bu durumu Türk köylüsü, Türk çiftçisi hak etmiyor.
Gerçekten insanın zoruna gidiyor.
Umuyorum ki sizlerin üretim yaparken emeklerinizin karşılığını aldığınız günler gelir.
Yani
Biz buna kararlıyız.
<laughs> gece geliyoruz, soba yakacağız dışarı, eve varıyoruz. Kızılderili gibi olmuşuz. Her tarafımız kapkara, maden ocağında çalışır gibi. Yazık günah değil mi bize? Bir şeyi de yok yani ya. Bir garantisi de yok yani.
Bunların hepsi bu bıraktı. Eken yok artık.
Evet, yani koca vilayet Mersin'de gerçekten bu mevsimde serada üretim yapan çok fazla sayıda çiftçimiz vardı.
De, eken kalmadı. Evet.
Şu anda bir elin parmakları kadar ancak 3 kişi kaldı.
Kalmadı. 3 kişi. 3 kişi.
O
Zarar ettiklerinden dolayı
Ha o da olur.
da belki yeni sene biz onu da yapacağız.
üretimden vazgeçtiler.
30 dönüm bağ var Kızılbağ'da. Önceki sene 80 milyara verdim. Bu sene 13,5 milyara verdim.
Yazık.
<laughs> Sökeceğim yani. Arayış içindeyim. Ceviz dikeceğim olursa. Ne yapayım?
Hayırlısı. Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol. Sağ ol vekilim, sağ ol.